Herkese iyi akşamlar, sevgiler. Yeni bir belgeli yorumla beraberiz. Bu akşam da önemli şeyler konuşacağız. Önemli sıcak bilgiler de vereceğim. Epey bir gelişme yaşandı. Kurbanlar dışında, kurbanlar gazetecilerin dışında da verilmeye başladı AKP iktidarında. Veys Ateş'ten yola çıkarak söylüyorum bunu. Yolsuzluk skandalları hem toplumu hem de AKP'yi çok derinden etkilemeye başladı. Anladığımız bu. AKP yola devam etmekte zorlanıyor. Kendi içerisinde de AKP'li eski vekillerin, AKP'yi terk edenlerin sözlerinden çok büyük çelişkiler yaşandığını, çok büyük sıkıntılar yaşandığını anlıyoruz. Bu büyük bir çözülmenin eşiği mi sorusunu sormak gerekiyor. Şimdi umutsuzluklar da görüyorum izleyenler arasında. Ancak tüm dünyadaki iktidar örneklerinde işler bu şekilde yürüyor. Önce çatlaklar oluyor, sonra toplum tarafından anlaşılıyor ve artık yola devam edemiyorlar. Dünyanın neresinde olursa olsun iktidarlar eğer geçmişlerini, eğer içinde bulundukları durumu tamamladılarsa bunun artık geri dönüşü olmuyor. Şimdi yayına başlamadan önce o klasik hatırlatmayı yapmak istiyorum tabii ki. Bu haber ve videoların daha çok kişiye ulaşması için abone olmayı unutmuyorsunuz, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz ve her zaman söylediğimiz gibi katıl butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Bu yolu birlikte yürüyoruz. Bu yolculukta birbirimize ihtiyacımız var. Evet, başlayalım. Sıcak bir haberle başlamak istiyorum. Bir iddiayla başlamak istiyorum. Cihan Ekşioğlu'nu biliyorsunuz. Cihan Ekşioğlu'nun içinde bulunduğu durumları biliyorsunuz. FETÖ borsasını kurmuştu. Onun yanı sıra çeşitli ihaleler almıştı ve Savunma Sanayi Başkanlığı'na uzanmıştı ilişkileri. Cihan Ekşioğlu'nun birkaç gün önce bir saldırıya uğradığı bilgisini aldım. Hafif yaralandığı noktasında bilgi devam etti ve Mehmet Ağar ekibiyle bir sıkıntı yaşadığında öğrendim. Bu olayın da gizlendiği iddia ediliyor. Evet, bunu söyledikten sonra hemen bir böyle analizle ama derin olmayan bilgilerin de üst üste geldiği bir AKP analiziyle devam etmek istiyorum.
Çok emareler belirdi ve AKP iktidarı artık gemiyi götüremiyor, yürütemiyor. Gemi batıyor ve gemi battıkça bize işte aynı gemideyiz naraları atmaya da devam ediyorlar. Bundan sonraki süreçte neler yaşanacak buna bakmak istiyorum. Kurbanlar verilmeye devam edecek. Hani Veysi'den söz etmiştik, başka gazetecilerden söz etmiştik ama ilginç gelişmelerin yaşanması şöyle devam ediyor. Artık AKP'li kritik isimler konusunda da kurbanlar verilmeye başlanıyor. Son günlerde yaşanan skandallar toplumun sinir uçlarını değil, AKP'nin de sinir uçlarını, AKP içerisindeki kişilerin de sinirlerini zedeliyor ve AKP içerisindeki fay hatlarının biraz daha yırtılmasına neden oluyor. Üstelik ortaya korku çıkıyor. AKP'de kelleler alınmaya başladı bile. Peker'in anlattıklarıyla biliyorsunuz geçtiğimiz hafta borsadaki skandalları çok yoğun bir biçimde konuşmuştuk. Eski Bank Asya Genel Başkanı ve SPK Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu ve AKP vekili onun kardeşi Zehra Taşkesenlioğlu'nun kurduğu tezgah ortaya çıkmıştı. İki Cumhurbaşkanlığı danışmanında rüşvet rekabeti içerisinde olduğu anlaşılmıştı. Biri namı diğer Korkmaz Pazarlama, Korkmaz Karaca ki başka alengirli işlerinden de biliyoruz Korkmaz Karaca'yı. Diğeri de Serkan Taranoğlu'ydu. Artık ikisi de yok. Bu kritik bir eşik, bu önemli bir eşik. Yani demek ki artık AKP'de yol bittiği için kelleler alınmaya da başlamış durumda. Üstelik daha ilginci Zehra Taşkesenlioğlu'nun eşi Ünsal Ban'ın gözaltı durumu. Gözaltına alındı, serbest bırakıldı, tekrar gözaltı kararı verildi. Anlaşılan bu konuda da iktidarın kafası karışık. Buradan şunu görüyoruz ki Sedat Peker de bunu söylemişti. İhaleyi Ünsal Ban'a bırakmak istiyorlar. İki gün önce THK kayyumunun Ünsal Ban'ın THK Üniversitesi rektörüyken üniversiteyi dolandırdığına ilişkin 9. Ankara Asliye Mahkemesi'nden mal varlıklarına tedbir kararı konulmasına ilişkin belgeyi de paylaşmıştım. Mahkeme jet bir kararla bu tedbir istenmesi durumuna bir karşılık verdi ve tedbir koydu. Mal varlıklarına tedbir koydu. İşte kaçarsa bunları beraberinde götürmesin diye. Şimdi sorulacak soru şu. Burada ilginç bir soru var. AKP buralarda bizi kandırıyor. Bunun için Sedat Peker'in ifşalarını mı beklediniz? Yani bu tedbir kararını koymak için Sedat Peker'in anlatmasını mı beklediğiniz sorusunu sormak gerekiyor. Ve Boşanma dilekçesinin ortaya çıkmasını mı beklediniz sorusunda üzerine ilave etmek gerekiyor. Ama şunu görüyoruz, yani Taşkesenlioğlu ailesine de sıra gelecek. Sadece bu Ünsal Ban üzerinde kalmayacak. Şimdi şunu söylemiştik yine, bunun için de bir video yapmıştık. Peker'in elinde bir oda dolusu evrak var demiştik. Büyük bir borsa skandalının da ortaya çıkacağını anlatmıştık. 3 klasör, sadece 3 klasör Samsun AKP Genel Başkan Yardımcısı ve Samsun Milletvekili Çiğdem Karaaslan ve eşine ait ifadelerini kullanmıştık. Öncelikle AKP'li vekilin eşiyle birlikte kurduğu Arme Konsept firmasının yıldızının parladığını söylemiştik. Son dönemde yıldızı parlamıştı ve Spor Bakanlığı'ndan ayrı ayrı 11 ihale almıştı ki Spor Bakanlığı da bu konuda açıklama yapmıştı. Şimdi karı kocanın biz yat merakından söz etmiştik. Yani bu kadar ihaleye bir yat alınır artık. Yani bir yat alınır, bir kat alınır, bunlar alınır. Lüks bir zevkleri vardı, yat meraklarıydı. Ama patlayan borsa skandalından sonra bu yatı gizlemeyi tercih ettiler ve kullanmamayı tercih ettiler. Bu yatı sakladılar. Şimdi Ünsal Ban ile eşi Zehra Taşkesenoğlu'nun da onların barıştırmak için ön ayak olduğunu ifade etmiştik. Onlar araya girmişlerdi bu kavgalarda. İlk etapta barıştırmayı başarmışlardı ama sonra bu iş olmamıştı. Çiğdem Karaaslan ve Direnç Karaaslan çiftinden söz ediyoruz. Ancak bu barıştırma isteğinin hani böyle yoldaşlık, arkadaşlık, dostluk anlayışından değil de ya da partidaş olmaktan değil de korkulardan kaynaklandığını ifade etmiştik. İki türlü korku vardı. Birincisi borsa skandalı patladıktan sonra temas ettikleri noktasında bu korkuya haiz olmuşlardı. İkincisi de borsada 500 milyon ve 1 milyar arasında bir kağıtları vardı. 500 milyon ve 1 milyar TL arasında olduğu söylenen bir kağıtları vardı. Bu nedenle de bu korkuları ortaya çıktı. Yani paralarının başına bir şey geleceğini düşündüler ve işlerin kendilerine uzayabileceğini hissettiler. O nedenle bu barıştırma işine ön ayak oldular. Karaaslan çifti çok meşhur olduğu söylenen tekneleriyle Marmaris açıklarındayken bu borsa skandalı patlak vermişti. Hemen geri döndüler. Ankara'ya döndüler. Şimdi çok ilginç bir aile.
Burada bu yatın ve aslında yatırımların, aslında işte dört katlı ofisin çok ilginç, Ankara'daki dört katlı ofisin yine Arme adındaki çok ilginç meseleler için kullanıldığını ifade etmiştik. Bu ofisin ismi de Arme'ydi. Direnç Karaaslan ki eşi Çiğdem Hanım'ın şaşalı yaşantısıyla göz dolduruyordu. Daha doğrusu bu yaşantıyı göze sokuyordu. Bunun bir anlamı vardı. İş insanlarıyla ofisin en üst katında buluşuyordu, onları ağırlıyordu. Sonra da lüks yatlarıyla onları gezdiriyordu. Burada bir amacı vardı. İstediği kağıtlara yatırım yaptırıyordu. Yani o borsa tabiriyle keriz silkeleme operasyonu ya da spekülasyonlara imza atıyordu. Fakat iş patlıyordu tabii. İş patlayınca da hiçbir iş insanı buna tavır koyamıyordu. Şikayetçi olamıyordu. Nasıl olacak ki? Yani yargı onların elinde, emniyet onların elinde, şikayet mercileri onların elinde. Yani bir AKP'nin kurduğu sistemden söz ediyoruz. Şimdi burada başka önemli bir nokta vardı. Hani dedik ki AKP'de neler oluyor? Aynı firma üzerinden Çiğdem Hanım'ın kurduğu finans işleri üzerinden neler olduğuna bakmak gerekiyor. Yoldaş kaçışlar var. Peki soralım, bu kaçışlarda Çiğdem Hanım üzerinden mi oluyor? Evet, bir kısmı Çiğdem Hanım üzerinden oluyor. Çünkü Çiğdem Karaaslan kardeşinin üzerinden bir finans sistemi, bir finans şirketinde hayata geçirmiş durumda. Yurt dışına para kaçırmak isteyen AKP'lilerin paralarını coin üzerinden bağlıyor. Burada yoldaşlar üzerinden biz para kaçırmaları da anlıyoruz. Yani burada başka bir mesele de ortaya çıkıyor. Aklı olan kaçıyor ve aklı olan kaçırıyor. Burada ilginç bir nokta daha var. Erdoğan'ın önümüzdeki dönem hayallerinden birinin şu olduğunu ifade etmiştik. Yine Karaaslan'ı başı açık olduğu için Aile Bakanı olarak vitrine koymak istiyordu. Ama anlattıklarımızdan sonra doğrusu bu imkansız hale gelmiştir diye düşünüyoruz. Peker bu hikayeyi anlatınca birkaç gün önceki borsa skandalının da gölgede kalacağını ifade etmiştik. Dolayısıyla bu aile üzerinden kim bilir nerelere ulaşılacak, bunu da bakacağız. Şimdi artık Erdoğan tüm bu olanlardan sonra, bu öne çıkacak programdan sonra vitrine koymak bir yana Çiğdem Hanım'ı Onu hurdaya çıkardı. Bunu böyle anlıyoruz. Şimdi ne olduğuna bakalım. Neden bunu söylüyorum? Burada ilginç bir durum var. Sorular sorarak gideceğiz. Biri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olacak soracağımız sorulardan biri. Samsun'da yapılan Teknofest'te geçtiğimiz günlerde, yani dün itibariyle Teknofest yapıldı. Samsun'da AKP iktidarı bununla çok övünüyor. Fakat Teknofest'te Çiğdem Karaaslan ile Erdoğan fotoğraf vermedi. Şimdi bunun sebebi acaba bu iddiaların gündeme gelmesi mi? Bunu hemen soralım. Devam edelim sorularımıza. Bir diğer soruyu da Çiğdem Karaaslan ve Direnç Karaaslan çiftine soralım. Siz de, bu önemli bir soru olacak yalnız. Siz de tıpkı Taşkesenli ailesi olduğu gibi, Taşkesenli ailesinde olduğu gibi boşanma kararı almış mıydınız? Bu aşamada bundan vazgeçtiğiniz doğru mu? Bakın bu ilginç bir soru. Çünkü boşanan patlıyor. Burada da yine bir şaibenin ortaya çıkacağına yönelik bir soruyu gündeme getirmek istedim. Acaba sıradaki kelleler Karaaslan ailesine mi ait olacak? Buna da bakacağız. Bu durum patlayacak büyük skandalın önüne geçecek mi, önleyebilecek mi? Bunu da seyredeceğiz doğrusu. Şimdi borsa spekülasyonları üzerinden devam edelim. Konu bu olduğu için, konu sıcak olduğu için bunları aktarmayı sürdürelim. Sadece AKP öyle bir örgüt ki, AKP öyle bir oluşum ki, hani o parti devlet dedikleri aşama bu tanımla, bu kavramla tamamlanıyor belki. Sadece parlamentoda görmüyoruz biz AKP'yi ya da belediyelerde görmüyoruz. AKP'yi böyle kocaman devasa bir sistem olarak medyada görüyoruz, işte emniyette görüyoruz, orduda görüyoruz, yargıda görüyoruz, her yerde görüyoruz. Tabii önemli ayaklardan biri medya. Medyada her dönem AKP etkin olmak istedi çünkü ancak medyayla halkı aldatabilirsiniz. Tüm dünyada söylenen budur ve geçerli olan propaganda yöntemi de medya üzerinden yürür en fazla. Dolayısıyla medyayı çok sık kullandı AKP iktidarı. Fakat medyadaki kırılmalar da yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Şimdi buna bakalım. Dün akşam yine bir haber yapmıştım. Sadece AKP'nin siyaset anlamında içi mi çalkalanıyor, yoksa medyasında, yoksa yargısında da çok büyük çalkantılar oluyor mu? Bunu da aktaralım.
Evet, AKP'nin medyasında darmaduman olduğunu söylemekte yarar var. Son bir örnek, yaklaşık 4-5 gün önce Kübra Par'ın sunduğu bir program var biliyorsunuz. Açık ve Net programı. Tam da bu borsa spekülasyonları patladığında, skandallar patladığında hukuk profesörü Selami Kuran bu programa konuktu ve iddiaların içini boşaltmaya çalıştı. Halkı da yurttaşı da manipüle etmeye çalıştı. Şöyle dedi, araştırmak gerekir bu iddiaları dedi ve itibar etmemeli dedi. Bu kritik bir noktaydı. Bunun üzerine Peker'e yakın Emre Olur önemli bir açıklama yapmıştı ki o açıklamayı Peker yapmıştı. Biz bunu biliyoruz. Çünkü Peker bazı hesapları kullanıyor, danışmanını kullanıyor ya da Deli Çavuş, Uzun Çavuş isimli hesapları kullanıyor. Bu sefer de Emre Olur üzerinden yaptı bu açıklamaları ve çok kritik bir şey sordu. Dedi ki, yani bu bir hakaret değildi. Neden öyle olmadığını aktaracağım. Sen kimsin? Oraya nasıl yollandın? Oraya seni kim yolladı ifadelerini kullandı. Bu ifadeler ve bu gösterilen tepkinin bir anlamının olduğu ortaya çıktı. Nasıl mı? Bakalım Selami Kuran kimmiş? Bunun üzerinden meseleyi anlatırsak aslında Emre Olur üzerinden atılan tweetlerinde ne anlama geldiğini de anlamış oluruz. Şimdi Selami Kuran babası neyi kurmuş ona bir bakalım. Eğitimini, öncelikle eğitiminden başlayalım. Eğitimini İsviçre'de tamamlayan bir kişi. İsviçre neresiydi? İsviçre Yeşildağ kardeşlerin kaçtıkları, gizlendikleri 12 Eylül'den sonra ve aleveralar çevirmeye, işte dolandırıcılıklar yapmaya devam ettikleri bir Avrupa ülkesiydi. İşte onlarla dostlukları da Selami Kuran'ın burada başladı. Babası ise Aksaray'daki Kuran Otellerinin sahibiydi. Daha ilginç bir durum var. Nurettin Nebati'nin de halasının oğlu. Yani burada AKP'nin kurduğu bir liyakat, AKP'nin izlediği bir çark, AKP'nin bir sistemi var yine yakınlar üzerinden, Erdoğan'ın yakın arkadaşları, dostları üzerinden geçmişe uzanan ve bakanlar üzerinden biz bu ifadelerin nasıl söylendiğini, neden söylendiğini anlıyoruz. Şimdi bu arada Hasan Yeşildağlar ve Kuran ailesinin sık sık görüştüğünü bir araya geldiğinde ifade edelim. Fakat burada anlatılan hikayelerin çok enteresan olduğunu da ekleyelim. Şimdi bu AKP'de bu işler gelenek. Aslında bir odak üzerinde buluşmuşlar. Yani paraya endeksli bir yaşam biçimi kurmuşlar. Öyle birbirlerine sevgi filan. Az önce söylediğimiz işte Çiğdem Karaaslan'ın barıştırma hikayesinde gördüğümüz gibi birbirlerine sevgi filan beslemiyorlar. Sadece menfaat ilişkileri üzerinden bu çark dönüyor Ve birbirlerini çok sevmiyorlar, arkalarından da konuşuyorlar. Onlarınki bir günah bağı birlikteliği. Şimdi buluştukları zaman Yeşildağ kardeşler her ziyaretten sonra ve özellikle de Zeki Yeşildağ Selami Kuran'ın arkasından konuşulmuş. Şu ifadeleri kullanılmış. Bunların babası uyuşturucu kaçakçısı. Biz Yeşildağların yalancısıyız. Otel alması da çocuklarını okutması da vitrinden ibaret. Bunları vitrine koymak, bu işleri gizlemek için bunu yapıyor dermiş. Herkes dostunu tanımalı tabii bu aşamada. Selami Kuran'ı sadece bu iddiaların odağında, bu yakınlıkların odağında görmüyoruz biz. Başka şeylerin ortasında da görüyoruz. Boğaziçi'nin o değiştirilen yapısında görüyoruz. Bu kişiler, yani Selami Kuran gibi kişiler nasıl aparat olarak kullanılıyor? Boğaziçi'nden de bu noktaları anlıyoruz. Selami Kuran açılacak hukuk fakültesinin Boğaziçi'nde, yani yapısı değiştirilmişti, hocalar kovuldu filan. Tek dertleri burada da yaratamadıkları kültür hegemonyasını ve özel bir üniversiteyi yıkmak üzere bir hamleydi. Bu fakültenin başına getirilmişti. Açılacak, bakın açılmış değil, açılacak hukuk fakültesinin başına getirilmişti. Kurulmayan bölüme dekan yapıldı ama 2 ay önce istifa etmek zorunda kaldı. Çünkü bu bölümün kurulma serüveni tamamlanmadı. Şimdi burada yine ilginç bir nokta var. Boğaziçi serüveninin de Hasan ve Zeki Yeşildağ'ın teşvikiyle olduğu ileri sürülüyor. Bu böyleyse gerçekten bu iddialar bu noktadaysa burada Yeşildağ ailesinin hala güçlü olduğunu görüyoruz. Ama bu iddialar kapsamında bir başka şeyi de görebiliyoruz ki her an adadan ayrılacak kişilerden birinin, yani adadan ayrılma ifadesini tabi tırnak içerisinde Sedat Peker'in o kırılmaları yaratırken ortaya çıkan kapsamlar doğrultusunda söylüyorum. Selami Kuran olması mümkün. Tıpkı kim gibi? Veysi gibi, tıpkı danışmanlar gibi. Yani buralardan da işte AKP medyasında artık zorda olduğunu ve çıkaracak adam bile bulamadığını görebiliyoruz. Acaba Selami Kuran bir daha televizyona çıkar mı çıkmaz mı, bunu da göreceğiz. Buradaki en kritik durumu söylemiştim. Erdoğan'ın kara kutusu olduğu söylenen her dönem Yeşildağların hala iktidar içerisinde bileşen olarak yer alması ve belli kişileri belli noktalara tabii ki saray üzerinden yönlendirmeleri. Şimdi Buradan başka yerlere de gelelim. Biz çok uzunca dönemdir, özellikle Sedat Peker'in anlatmaya başladığı günlerden sonra AKP içerisindeki korkuyu da anladık. Ve bu korkunun AKP'lilerin son günlerde yaptığı ilginç çıkışlarla elle tutulur hale geldiğinde adeta gördük. Bunu yaparken de çok ilginç bir yerlerden kuruyorlar meseleyi. Şöyle diyorlar: eski dönem AKP'nin temiz günleri, yani işte ak hareket. Ya bunlar şimdi anlattıklarımız, tüm anlattıklarımız işte Yeşil Dağlar, Metin Külünk'ü anlatacağım birazdan yine. Erdoğan'la birlikte yola çıkan isimler. Bülent Arınç ve Metin Külünk gibi isimler. Bunlar son günlerde çok fazla bizim temizlenmemiz gerekir diye anlatıyorlar. Şöyle yapıyorlar: ah bu eski yıllar, eski yıllar ne güzeldi, ne kadar ahlaklıydık. Ama anlattıkları gibi değil. Çünkü suçun büyükleri o yıllarda işlenmeye başladı. Geçtiğimiz günlerde yine Peker'in anlattıklarından görmüştük biz bunu. Külünk ve Yeşildağ gibi bugüne uzanan isimler hep sabitti. Külünk'ü de anlattı, Yeşildağları da anlattı. Öyle hikayeler anlattı ki Sedat Peker. Biz geçmiş dönemde de bu iktidarın hani böyle pirupak bir iktidar olmadığını, kirlenmenin bugün başlamadığını görmüştük. Birbirleri arasında da bağlar da vardı. Yani bu kişilerin işte Külünk'ün, Yeşildağların arasında bağlar da vardı. Çünkü ilişkiler ilk yıllardan geliyordu. Hatta şunu anlatmıştık geçtiğimiz iki gün önce. Metin Külünk'ün abisi Ergin Külünk Erdoğan'ın gençliğinden yol arkadaşıydı. Büyük Çamlıca Camii ve Külliyesini yapan İstanbul Cami Yaşatma Derneği'nde başkanıydı. Caminin kamuya maliyetini söylemiştik. Bugünkü kurla 3 milyar TL'ye yaklaşıyordu. Artık camilerin de AKP iktidarında ne için yapılmış olabileceği konusunda şaibeler var, şüphelerimiz var. Bu arada bu isimlerde, yani Külünkler'de, Yeşildağlar'da birbirleriyle ortak bir aileydi. Hasan Yeşildağ ve Metin Külünk'ün abisi Ergin Yeşildağ çok büyük bir inşaat projesinde ortaklık götürüyorlardı. Evraklarda ben de o evraklarda eğer hani biz bu şekilde bir ortaklığımız yok derse yine kamuya mal olacaktır. Şimdi Külünk gibi olanlar bu temiz toplum mesajlarını atıyorlar ya, temiz toplum naralarını atıyorlar ya, böyle mesajları veriyorlar ya. Aslında biliyor musunuz, bu yurttaşa, bizlere değil, bu mesajları Erdoğan'a veriyorlar. Birebir Erdoğan'a veriyorlar. Esas anlatmak istedikleri nokta, mesele şu. <clears throat> Diyorlar ki Soylu gibi isimlerden, Yolsuzluğu eline yüzüne bakın. Yolsuzluk kötüdür gibi bir mesajları yok. Yolsuzluğu eline yüzüne bulaştıran vekillerden kurtul. Bir an önce kurtul. Partiyi bize emanet et. Çünkü bir felakete sürükleniyoruz. Hep birlikte biteceğiz. Aslında söylemek istedikleri bu. Burada sadece bir bitiş korkusu değil, aynı zamanda da bitmeyen bir iktidar hırsı var. Yani hem bu işin kendilerinin tarafından düzeleceğine inanıyorlar, hem de yargılanmaktan korktukları için bu naraları atıyorlar. Külünk'e Peker'in ifşalarından yola çıkarak hemen soralım. Yani nasıl bir temiz toplum hadisesiymiş bu AKP? Bunu söyleyelim. Temiz toplum acaba AKP'nin temiz toplum hülyası acaba adam kaçıranlarla işbirliği yaparak mı olurmuş? Bu arada neden bunu söylüyorum? Peker'in Ali Fevzi Bir'in kaçırılmasına, parasının gasp edilmesine ilişkin aktardıkları vardı. Biz bir tanıkla görüşmüştük ve ardından da işte o ekranda gördüğünüz kaçırma dosyasına da ulaştım. Şimdi bu dosya üzerinden isimleri görüyorsunuz. İşte Ayhan Tokcan, eski emniyet müdürü, Ali Yeşildağ görüyorsunuz. Buralardan hemen Külünk'e soralım ve hatırlatalım bu tutanağı, hatırlatarak soralım. Yani bu muydu? 2001 yılındaki bu dosya mıydı? Bu ifadeler miydi? O temiz toplum dediğiniz şey. Hiçbir zaman AKP iktidarının temiz bir döneminin olmadığını da buralardan anlayabiliyoruz. Şimdi eski günlerde biraz daha dolaşmak isterim ben. Çünkü o kadar çok şey anlatılıyor ki eskiyi biraz unutuyoruz. Eskiyi unutuyoruz ama biz gazeteciler eskiye özlem duyarız. Eskiye özlem duymanın resminde eski AKP vekilleri, yani işe ilk başlandığı yılda Recep Tayyip Erdoğan'la yürüyen AKP vekilleri üzerinden anlatmak yine uygun olacaktır. Bunlardan biri Hayati Yazıcı. Hayati Yazıcı da çok büyük bir çıkış yaptı. Şunu söyledi: millet sandığa giderken dedi mutlaka muhasebe yapar. Bu da tam bir mesajdı. Bu da tam Erdoğan'a bir mesajdı. Hemen size yine ne mesaj verdiğini söyleyeyim. Eğer o da diyor Metin Külünk gibi aynı, işleri düzeltmezsek biz mahvoluruz. 20 yıllık defterde açılır. AKP ve Erdoğan'ın 20 yılın ötesindeki sır defterlerinde yer alan Hayati Yazıcı içinde önemli bir çıkış olduğunu düşünüyorum.
Evet, AKP'den kopuşlar olur mu? Olursa ne zaman olur? Bununla bitirelim. AKP içerisinde yaşanan bu durumlardan samimi olarak rahatsızlık duyan vekiller yok mu? Metin Külünk, işte Hayati Yazıcı, bana göre Bülent Arınç ayrı case'lerdir ama samimi olarak bu endişeleri taşıyanlar yok mu? Elbette var. Onların tek tek partiden kopmaya başladığını göreceksiniz. Kimileri şunu söylüyor, AKP içerisinden edindiğimiz bilgilere göre bu dönem bitse de kurban kessek, yani bitse de gitsek, biz bu işe nereden bulaştık? Gerçekten de bu şekilde düşünen çok fazla sayıda AKP milletvekilinin olduğunu ya da AKP içerisinde çalışan siyasetçinin olduğunu biliyoruz. Şimdi bu arada AKP iktidarının geleceği için çok büyük bir risk de var. Nedir bu risk? Milletvekilliği adaylarının belirlendiği günlerde ortaya çıkacak bir risk bu. Suçun içinde bulunup vekillik şemsiyesiyle koruma talep edenler bu taleplerinde başarısız olurlarsa ben yandım, hepimiz yanalım diye satışa başlarlar, konuşurlar. Bunu da AKP'ye hatırlatmak lazım. Evet, Türkiye için zor günler ama AKP için bize kalırsa daha zor günler. Dolayısıyla buralarda umutsuz değil, umutlu olmak lazım. Bu işleri hep birlikte el ele düzelteceğiz. İyi akşamlar diliyorum.